Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Süper Lig oyunu oynuyoruz ve sanırım onuncu part oldu. Çok bıdı bıdı etmeden hemen videomuza geçelim. Gözüm kapalı seçiyorum. Fenerbahçe'yi seçmiştik. Yine Fenerbahçe geldi. Kayserispor'la oynamıştık herhalde ya. Trabzonspor'la oynamadık ve dört büyüklerin sonuna geliyoruz artık. İlk rakibimiz Beşiktaş oluyor. Hızlıca bir sıfır öne geçtik ve gizli taktiği uygulayabilir miyiz diyecektim, uygulayamadık. Neyse, çok da sıkıntı değil. Evet, ataklarımız devam ediyor. Ve iki bir oluyor. Ay, iki sıfır oldu yani. üç sıfır oldu şu anda. yedi sıfır olduğunda çekeceğiz. beş sıfır. altı sıfır ve yedi sıfır. Gizli taktiği bıraktık şu an yedi sıfır olduğu için, biraz rekabetçi olsun diye. İlk yarının bitmesine çok az kaldı. İlk yarı bitiyor. İşte bu. Ve ikinci yarı başladı. Az kalsın sekiz sıfır olacak ki ki rakibimiz son anda kurtarmayı başardı topu. Az kalsın gol yiyorduk ama golü yememeyi başardık. Toptan yeşil iz çıkmaya başladı. Az kalsın gol atacaktık ki direkten döndü şutumuz. Kurtarmayı başardık topu. Çok hızlandı artık. Füze gibi gidiyordu top derken sekiz sıfır oldu. Sanırım videolardaki en hızlı en hızlı goller golden ola, gol olabilir. Ve maçımız bitiyor. Son on altı son on altı turunu geçerek çeyrek final adımızı yazdırıyoruz. Galatasaray'da elenmiş rakibimiz Konyaspor. Hemen bir tane gol atıp gizli taktiğimizi uygulamamız gerekiyor. Yani taktiğimizi uygulamamız gerekiyor. Daha gol atamadık ve gol yedik. Olamaz. Kötü oldu bu. Bizim açımızdan.
Ve hemen bir bir yapıyoruz. Gizli taktik uygulanıyor mu? Uygulanıyor. İşte bu. üç bir. dört bir oldu şu anda. Hatta beş bir oldu. Rahat yeniyoruz. altı bir oldu. Ve taktiği yapmayı şu anda bıraktık. İlk yarının bitmesine de zaten çok az kalmıştı. Ve ilk yarının sonuna geliyoruz. Ve siz de bu sırada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Maçımız yedi bir devam ediyor derken sekiz bir oldu. Şöyle taktik uygulamaya çalışıyoruz. İlk golü rakibimiz attı. Sonra coştuk. <laughs> sekiz iki oluyor. Kendi kalemize bir gol attık. Sıkıntı değil ama zaten yeniyoruz rakibimizi. Hmm. Toptan artık yeşil iz çıkmaya başladı. İkinci yarıda bitiyor. Çok az kaldı ikinci yarının bitmesine ve maç bitiyor. İsmimizi yarı finale yazdırmayı başarıyoruz. Rakibimiz Kasımpaşa olacak. Yenmemiz gerekiyor finale çıkmamız için Kasımpaşa'yı da. Hala bir gol olmadı maçta. Derken bir gol oldu. Taktiğimizi uygulamaya çalıştık ama olmadı. Bir gol daha atıp o taktiği uygulamamız gerekiyor. Şu anda bir sıfır maçımız devam ediyor. İlk yarıda bitmek üzere. Ve bitiyor. Bitecek. iki sıfır şu anda. İlk yarı bitti. Ve üç sıfır oluyor mu? Son anda topu kurtarmayı başardı rakibimiz. Ama olsun, iki sıfır, moral bozmaya gerek yok. üç sıfır oluyor. üç sıfır devam ediyor maçımız şu an.
Az kalsın gol yiyecektik ki son anda kurtardık. Az önceki şutumuz da direkten döndü. dört sıfır oluyor. beş sıfır oldu artık şu anda. Rahat ve adımızı finale az kalsın bir tane daha gol atacaktık. Bir saniye daha olsa neyse. Ve finaldeki rakibimiz Fatih Karagümrük Futbol Kulübü. Spor kulübüymüş. Az kalsın gol atıyorduk. Ama atamadık. Direkten döndü. Ve bir gol attık hemen. iki sıfır oluyor. üç sıfır oldu. Rahat bu maçı yeneceğiz gibi gözüküyor. Zaten şu ana kadar kaybettiğimiz maç olmadı. Hep bütün maçlarımızı kazandık. Böyle gideceğiz de. Kaç son pa son kaç tane takım kaldığını bilmiyorum. Bilgisayardan videoların gelmesine de az kaldı. Şu anda başka yerde olduğumuz için bilgisayardan video gelemiyor. Video gelemiyor. sekiz sıfır maçımız devam ediyor. Az kalsın dokuz sıfır olacak ki direkten döndü ama çok da umurumuzda mı değil. Zaten sekiz sıfır. Toptan artık yeşil çıkmaya başladı. sekiz bir oldu. Sıkıntı değil. Bir gol daha attık. dokuz bir oluyor. dokuz bir maçımız devam ediyor. on, ona bir oldu maçımız. İkinci yarının bitmesine de çok az kaldı. on bire bir oluyor o. Hatta şu an on bire bir ve ikinci yarı da bitiyor. Maç bitiyor. Maçımız bitmeyi başardı. Bitti şu anda. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın.